Herkese selamlar. Anekdot kanalındasınız. Ben Hasan, kanalın sesiyim ve bu da Yufus. Kendisi kanalımızın editörü. Sizlere video boyunca biz eşlik edeceğiz. Bildiğiniz üzere birçok icat var ve bu birçok icat bulunduktan sonra zaman içerisinde gelişim ve değişim gösteriyor. Bunlardan biri de saat efendim. İcadından itibaren kısa sürede dünyadaki herkesin kullandığı bir eşya olmaya başladı saat. Fakat tabii ilk zamanları şimdikinden epey uzakta bir görünüme sahipti. Hatta alarmları bile yoktu. İşte bu alarm sisteminin bulunuşu ufak bir hikayeye dayanıyor. Bu videomuzda çalar saatin nasıl bulunduğundan ve hikayesinden bahsedeceğiz. Ben ne bilim başlıyor efendim. Şimdi. Amerikalı bir abimiz var. Bu abimizin ismi Lewi Hutchins. Hikayemiz bu abimiz 26 yaşındayken başlıyor. Bu abimiz saat yapıyor, tamir ediyor ve geçimini bu şekilde sağlıyor. Bazı internet kaynaklarına göre bak bak bak. Bunlara Yusuf yazıyor ya. Hep artistik. Bazı kaynaklara göre küçük yaşta başlıyor bu işe ve kendisine horolojist deniyor. Peki nedir bu horolojist? Efendim horoloji kısaca saat yapım sanatı olarak özetlenmekteyken bu zamanı ölçme, saat yapma bilimi uzmanı olan kimseye de horolojist deniyor. Hikayemize yani 1787 yılına geri dönecek olursak o zamanlarda insanlar hava karardıktan bir süre sonra uyuyup çok erken saatlerde dili dürtmüş gibi güne başlıyordu. Bu yüzden Hutchins abimiz de uyanma saati olarak 4 sularını tercih ediyor. Fakat her ne kadar erken yatsa da bir türlü 4'te kalkamıyordu. Bu sorunun üzerine yoğunlaşıyor. Diyor ki ya ben ne yapacağım? Çözümler düşünüyor. Defalarca deniyor. Şu an dünyanın her yerinde herkesin kullandığı bu çalar saati, bu alarm mantığını ve kullanımını bulan kişi oluyor. Alkış! Hatta bazı kaynaklara göre bak yine. Kendi cümleleriyle bu olayı ve işleyiş mantığını da şu şekilde açıklıyor.
Fikrim sesli bir alarm tasarlamaktı ama çok güçtü. Derken aklıma bir çan kullanmak geldi. 29'a 14 boyutunda bir kutu yaptım. Büyük bir bakır saatin içini oraya yerleştirerek bir çivi ve dişli kullandım. Akrep saat aman tanrım 4'e geldiğinde çiviyi itiyor ve çivi çana vuruyordu. Vuruş tek bir vuruş olmasına rağmen çanın sesi o kadar fazlaydı ki uyanıyordum.
Son olarak bu kral abimiz parayla pulla böyle işi gücü olmayan bir adammış. Hiç yani icadının patentini almaya böyle tebessüm bile etmemiş. Kendi sorununu çözmüş, insanlara yardım etmiş, kenara çekilmiş. 94 yaşında da son uykusuna dalmış. Bu sefer hiçbir alarmı duymamak üzere.